Herkese selam arkadaşlar. <laughs> Bugün sizlerle beraber yaklaşık olarak bir yıl sonra neredeyse bir soru cevap yapacağım. Çünkü bugün yenilerde, yani şimdi bir soru cevabımı izledim. Önceden yaptığım. Çok kalitesizdi bir olarak, iki olarak ne bileyim hani konuşma tarzım bile çok hoşuma gitmedi diyeyim. Ama şu an daha <laughs> güzel bir soru cevapla sizlerle beraber ve çok daha fazla soru var. Öncekinde bir 5 soru <laughs> falandı herhalde. Şu an bir 30 falan vardır. Çünkü 30 yıldır, ay <laughs> 30 yıldır, 1 yıldır çekmiyorum. Evet, hızlıca ilk sorumla başlıyorum. <laughs> Pişman olduğum bir şey. Bazen düşündüm ama bazen ablamla kavga ediyoruz. O kavgalar çok büyüyor. Ne? <laughs> Gitmek istediğim bir ülke Amerika, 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 Amerika. Karantinada izlediğim filmlerde Korontina. <laughs> Şey dizileri, drama dizileri yoğunlukla. Bir de bir dizi vardı böyle, kısaca bahsedeyim. Dizide böyle seçilmiş kişiler gidiyordu. Ülkede bir şey çıkıyordu. Sadece seçilmiş kişiler mesaj yollanıyordu. Böyle arıyorlardı onları. Bir aranan ailenin çocuğu hastaymış. Onu da ilacını arabada unutuyorlar. Sonra oraya gittiklerinde ilacını unuttum çocuğun diyorlar. Arabaya geri dönüyor adam. Sonra kadına işte diyor ki kocam çocuğumun ilacını almak için arabaya gitti fakat gelmedi, onun haberiniz var mı? Çocuğunuz hastaysa sizi alamayız dediler. Bunu da yolluyorlar. Sonra bir şeyler bir şeyler. O diziydi. Okulda yaşadığım en ilginç olay. Okulda yaşadığım ilginç olay mı var benim? Ben düşüneyim. Bir kez başka bir videomda bahsettiğim hiçbir fikrim yok. Kesinlikle bahsetmişimdir. Bir çocuk dedi ki Meyra arkamdan taş attı dedi. Atmadım diyorum. Daha bile şahit toplamış. Yalancı şahit. Sonrasında diyor ki attın attın ben de gördüm ben de gördüm. Sonrasında dedim. Bu arada bana taş attın demiyor. İşte sırtıma taş attı diyor. Öğretmen dedim öğretmen dedim. Gerçekten doğruluk payı yok dedim. Eğer dedim doğruluk payı olsaydı dedim o arkasını nasıl görüyor ben attıysam <laughs> dedim. Herkes dona kaldı. Çünkü haklıyım. Zekiyim ya. <laughs> En ilginç olay oydu. Bu arada en sonki soru cevabı şurada çekmiştim. Şimdi burada çekiyorum. Zaman atladık.
Günlük ekran süresi ortalama kaç? Geçelim. En son kullandığım 5 emoji. Buraya koyuyorum. Telefona indirip hiç kullanmadığım bir uygulama. Hairdresser uygulamaları. Kuaför uygulama. İndiriyorum indiriyorum. Boşuna kalıyor ya. Kuaförcülük oynuyorum. <laughs> Hepsi şu an en az 5 kuaförcülük oyunum var.
Ben de bir şey söyleyeyim. Eba.
Eba. Ay Eba. Arkadaşların seni nasıl tanımlar? Onlara sorun. <laughs> En sevdiğin iki renk. Turuncu ve pembe. Sorular bu kadar mıydı? Önce ben okuyayım çünkü ekran süren gibi mantıksızlarsa cevaplamayacağım. <laughs> Aa, yaşadığınız son 10 yıl bir... 10 yıl benim hayatım. <laughs> Yaşadığın 10 yıl bir rüyadan ibaret olsaydı uyandığında tepkin ne olurdu?
Aga.
<laughs> Ağlayacağım ya. Neyse, tüm insanların yaptığı ama senin yapmadığın bir şey.
Her şey.
Aynen. Kışı güzel kılan detay. Ben. <laughs> Duyduğun en iyi söz. Şeydi. YouTube'la ilgiliyse eğer biri bana bir kez şey demişti. Kanalın çok güzel, yeni videonu bekliyorum. O zamanlar 10 aboneydim. <laughs> 90 kişi fark etmiş. Para sorunu olmasaydı bugün satın alacağın şey ne olurdu? Amerika'ya bilet. <laughs> Para sorun değil zaten. Amerika'da nasıl yaşayacağım o sorun. Aa, şu ana kadar tanıdığın herkes bir odada olsaydı gözün ilk kimi arardı? Şu ana kadar tanıdığım herkes şeyde olsaydı. Birinci sınıf arkadaşım. Evet, onu arardı. Niye bilmiyorum ama Sude'yi arardı. Esila'yı kesinlikle arardı. Esila'yı arardı ya. Esila. Esila. Eğer insanlık tarihindeki her şey kaydedilmiş veya YouTube üzerinden izlenebilseydi önce ne izlerdin? Amerika'da bir vlog. Giden yaz mevsimine bir mesaj bırakın. Yazlardan nefret ediyorum. İnternetsiz ortamlardan da nefret ediyorum.
Hangi şu anki bölümü ne olarak adlandırırsınız? Ortalı zamanlar. Kaldığın en garip şey ne? Aa, şu hareket. Ay çok zevk alıyorum. 2022'de yapacağım ilk şey. Doğum günümü kutlamak. Hafta sonu sizin için değerli kılan şey ne? Okulun olmaması. 2019'da başına gelen en güzel şey. En kötü şey olarak algılıyorum kakül kestirmem. Sakın <laughs> soracağım. Hayatınıza objektif bir şekilde bakın. Ne görüyorsunuz? Objektif ne demek? Aa. Önümüzdeki 24 saat içinde ölecek olsan hangi olay çok sevinirdin? Hangi olay olsa işte artık ölsem de gam yemem derdin. YouTube'da 1 milyon olsam. Dünyanın her ekranında yayınlanacak 15 saniyelik bir konuşma şansın var. Ne derdin? Derdim ki mesela YouTube kanalıma abone olur musunuz? <laughs> Silme şansları da yok. Tüm dünya görecek Meyra Yarar derdim. Ohoho. Gelsin takipçiler. Kendinize gurur duyduğunuz şey. Aa, bir kez annem dedi ki Meyra balon alıyorduk. Balon orada musluk vardı. Su dolduruyorduk. Bağlıyorduk. Puk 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 yapıyorduk. Annem dedi ki Meyra dedi böyle şeyler yapma, arkadaşların yapıyormuş öğrendim dedi. Sonrasında ben yapmadım onu. Arkadaşlarım yaptı, ben yapmadım. Duruyordum. Annem geldi arkadan okula. <laughs> Nereye uğradığımı şaşırdım. Annem öyle bir olunca dedi sen yaptın mı yoksa Elif arkadaşım dedi yapmadı. <laughs> Gurur duyuyorum kendimle. En büyük yeteneğiniz. Aa, resim çizmek. Son soru olsun ama çok anlamlı bir soru olsun. 2018'den bir beklediğiniz dilekler. Ya da şeyde, hayatın en çok istediğin şey ama elde edemediğin. 2018'de bir kalem kutu vardı. Ablam bildi. O kalem kutu 3 gözlüydü, Barbie'liydi, 500 liraydı. Çok istedim be. Şu an olsa alırdım kendime. Çünkü çok istedim ya. Ben ailemi anlamıyorum niye bana almadılar. Çok istedim çünkü. O zaman sizleri çok öpüyorum. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye. <laughs> Güzel bir video oldu. Bye bye.